Ölüm sessizliği. Bugün ölüm sessizliği var. Bütün duygular, hayaller paramparça. Bugün gökyüzünde gözyaşı var. Haykırışlar var, ağıtlar var. Öyle derin, öyle iç acıttırıcısına. Bugün ölüm sessizliği var. Bir evin bacasındaki dumanın yok. Dumanın yok oluşu var bugün. Bütün odalarında buz gibi kalışı var. Uğultular var kulaklarında yankılanan. Bir anadan ayrılışının en çaresizliği var gözlerde. Dedim ya, bugün ölüm sessizliği var. Toprağın buz gibi yüzü var. Kefenin bir gelin gibi süzülüşü. Gözyaşları ağıtlar var bugün. Ruhun ebediyete göç edişi var bugün. Dedim ya, bugün ölüm sessizliği var. Bir ananın yok oluşu, sevdiği adamdan ayrılışı, gözyaşlarıyla kalan evlatlar var bugün. Boğazların düğüm düğüm oluşu var. Elindeki şekeriyle olup bitenleri anlamayan çocuklar var bugün. Dedim ya, bir ananın ölüm sessizliği var bugün.